Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, değerli dostlar, Muharrem ve Sefer ayını yaşıyoruz ve yaşadık. Şunu gördük ki İmam Hüseyin'in adı bütün dünyada, dillerde, programlarda, televizyonlarda, sosyal medyada ön planda. Şu soruyu sormak istiyorum. Niçin Yüce Yaradan, Yüce Allah İmam Hüseyin'in adını herkesten öne geçirmiştir? Bu sorunun cevabını e, mümkündür Kur'an ayetiyle veya Peygamberimizden gelen hadislerle vermiş olalım. Ama ben örfi olarak e, toplumun dilinde olan ve tarihte yaşanan bir öyküyle kısa olarak e, arz edeceğim. Tarihte şöyle geçer. Bir padişah geziye çıkmıştı. Arkadaşlarından ayrıldı, onları kaybetti. Bir akşam geldi, çölde bulunan bir çadıra misafir oldu. Çadır sahibi bu gelenin kim olduğunu bilmiyordu. Bu gelene varı yoku bir danası var idi. Bu danayı getirdi, kesti ve ona ikram etti. Ona yemek yaptı. Sa- sabahleyin olduğu zaman padişah bu çadırdan ayrılacağı zaman çadır sahibine dedi ki, ben bu memleketin padişahıyım, memleketin sahibiyim. Eğer başkente işin düşerse bana gelirsin. Eğer bir gün sıkıntın olursa hayatta bana gelirsin. Zaman geçiyor, yıllar geçiyor. Bu adam sıkıntısı oluyor, başkente gidiyor ve padişahın sarayına gidiyor. Padişaha haber veriyorlar ki böyle bir çadırdan böyle bir misafiriniz var. Padişah bu esnada vezirlerini, bakanlarını topluyor, onlarla bir istişare yapıyor. Şunu soruyor. Bu adam o gün, o gece varı yoku ne idise hepsini bana e, ikram etti. Ben karşılık olarak ne versem ödeşmiş oluruz. İşte biri diyor ki efendim ona örneğin bin tane koyun verin, bu kadar para verin, ömrünün sonuna kadar maaşa bağlayın. Biri diyor ki en güzel yerde ona bir ev yaptırın. Bu, bu şekil e, izahatta bulunuyorlar. Padişah hepsini dinledikten sonra kendisi şu cevabı veriyor. Hayır diyor, hiçbiriniz doğru yanıtı vermediniz. Bana göre bu bütün varını bana verdiğinden ben de bütün varımı ona verdiğim zaman ödeşmiş oluruz. Değerli kardeşlerim, İmam Hüseyin aleyhisselam bütün varını onun adına olan Allah, yüce Allah ona bahşettiği, onun adına geçen her şeyini Allah adına, Allah'ın dini adına feda etmiştir. Yani dünyasını, yani evlatlarını, yani kardeşlerini, yani kızlarını, yani eşlerini, yani bacılarını, evlatlarını, yakınlarını, bir kısmını şehit, bir kısmını esir olarak İslam'a feda etti, her şeyini vermişti. Bundan dolayı da Allah her yerde, her şeyde İmam Hüseyin'in adını öne çıkarmaktadır. Çünkü İmam Hüseyin artık olmuştu onun adı, Yüce Allah'ın adı. Bu anlamda diyorum, haşa İmam Hüseyin Allah değil. Bundan dolayı diyoruz ki selam olsun o Allah'ın kanına. İmam Hüseyin'e Sarullah unvanı ve lakabı verilmişti. Allah'ın kanı. Haşa Allah cisim değil, Allah'ın kanı olmaz. Ama çünkü her şeyini Allah adına verdiğinden Allah da ona böyle bir unvan lütfetmiştir. Evet, bundan dolayı bugün dünyamızı Hüseyin'in adı e, doğrudan e, sarmıştı. Hüseyin'in adı dünyamızın ziyneti olmuştu. Hüseyin'in adı bütün adların önünde, bütün zikirlerde, bütün fikirlerde, bütün programlarda Hüseyin'in adıdır. Selam olsun İmam Hüseyin'e ve selam olsun onun bu hak adını yaşayıp ve yaşatan Hüseyinçilere. Allah'ın emanında kalın.